Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Ada Masalı setinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdik. Dizimizin sevilen oyuncuları setten yepyeni paylaşımlar yapmaya devam ediyor. Tabii ki bizler de bu görüntüleri anında sizinle paylaşıyoruz. Ada Masalı dizisi herkes tarafından çok beğenildi. Bakalım bu haftaki reytingler yine yükselecek mi? Geçen haftanın reytingleri süper gelmişti. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.